Merhabalar, ben diyetisyen Merve Gursel.
Ve ben de klinik psikolog Yaprak Yurdakul. Aslında beslenme ve psikolojiyi birbirinden ayırmak pek de doğru değil. Çünkü bu karmaşık insan davranışı içinde beslenme düzeniniz pek çok psikolojik faktörden etkileniyor olabilir. Kendinizi kötü hissettiğinizde daha çok yemek yiyor olabilir, duygusal olarak yemek yiyor olabilirsiniz. Buna ek olarak belli yeme bozukluklarına sahip olabilirsiniz. Pandemi döneminde değişen hayat şartları ve artan stresle birlikte özellikle diyetlerinizi uygulamakta ve sürdürmekte daha da problem yaşamaya başladığınızı fark etmiş olabilirsiniz.
Kesinlikle katılıyorum. Birçok kişide bu sonucu görebiliyoruz. İşte multidisipliner yaklaşım olarak psikolog, diyetisyen bir araya geldik ve bu konuda sizlere yardımcı olmak istiyoruz.
Bu süreçte birlikte gideceğimiz bir program içinde beslenme olarak Merve Hanım'dan destek alırken aynı zamanda işin psikolojik boyutu olarak terapilerde bu davranışlarınızı ele alıyor olacağız.
Beslenme programı kendi içerisinde bir bütün olurken kesinlikle psikolojik kısmı da ayrı tutulamayacaktır. Beraber işleyen süreç her zaman daha büyük başarılar doğurur. Beslenme ve psikolojinin bir arada yer aldığı sekiz haftalık Fit Beyin programı içerisinde yer almak isterseniz Yaprak Terapi ekibine başvurabilirsiniz.